Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün FC25 Mobile'da yeni bir hesap açtım. Ve bu hesabı 7 gün içerisinde 105 gen yapmaya çalışacağım. 7 gün sonunda ne olacak? 7 gün sonunda ise bu hesabı abonelerden birisine hediye edeceğim. Evet, 7 gün boyunca bu hesabı kasacağım. 105 gen yapmaya çalışacağım. Ve en sonda abonelerimden birisine hediye edeceğim bu hesabı. Çok fazla uzatmadan kanala abone olup like attıysanız videoya geçelim. Evet, ben bu hesabı önceden açtım. Siz rahat sıkılmayın diye de önceki aşamaları hemen geçtim. Şuradan hemen yedeklerimizi çıkaralım. Çıkar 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 çıkar. Şimdiden kaç gen olduk? 85 gen olduk. Şimdi yedeklerimizde oyuncularımız vardı. Buradan hemen Arnold'u al, şuraya koy. Stoper Nesta'yı al. Son'u al koy. Sol bek Capdevila koy. Stoper Köhler koy. Santrafor Dzeko gidiyor maalesef. Dzeko gitti. Şimdi şuradan bir otomatik kuralım bakalım kadroya da yeni kimleri alacak. Hemen çıkaralım oyuncularımızı, yedeklerimizi. Yedekler çünkü genin düşmesine sebep oluyor biraz. 88 gen olduk. Şuradan çıkalım, hemen görevlere gidelim. Görevlerden ben buradan yapmıştım çoğunu. Hemen ödüllerimizi alalım. Birazdan da 3000'lik paketimizi açacağız. 104-109 arası paket. Evet, seviye yükledik. 5. seviye atladık. 5. seviye olduk. 200'ü alalım. Yeni diziliş vermedim. Vermedi. Canı sağ olsun. Şuradan hemen alalım. Şuradan da anlar oyuncularını falan alalım. Gel bakalım kim verdi? 102 Bellingham. İyidir. 102 Bellingham. Oha. Buradakilerin de çoğu yapılmış. Şunları hemen alalım. Aldık aldık aldık. Şunları da alalım. Bayağı bir ödül geldi. Bayağı bir elmasımız oldu. Şuradan 200 tane daha geldi. 6 seviye olduk. Pazar da açıldı. Oho oho, maşallah maşallah maşallah. Mascherano'muzu dedi. Geçelim de şimdi. Ne diyor? Geç şu reklamları. Hayır ya, 2 saat bize adam yükseltecek değil mi? Vlahovic. Derece yükselt. Tamam abi, biliyoruz buraları. Biliyoruz biliyoruz. Geç geç geç. Hemen yükselt şu Vlahovic 103 gen. 103 gen olduk mu şimdi? Tamam olduk. Kalsın öyle. Görevlerimize yeniden gidelim. Şimdi görevlerimizde de aşağıda ödüllerimiz vardı. Ben lig ödüllerini yaptım. Oradan hemencecik.
Bu hesabı da daha bağlamadım. Hesabı hediye edeceğim kişi kendi Gmail ile bağlayacak. İşte o sayede hesap kendisinin olacak. O yüzden ben kendi Gmail'imi bağlamadım. 3900 cevherimiz oldu. Hemen şuradan lige girelim. Ligdeki ödülleri almamıştım. Şuradaki ödüllerin tamamını alalım hemencik. Kaç? 1680 tane geldi. Buradan da 500 cevherimiz ve üstüne 103 109 paketimiz var. Hemen şuradan tamamını al deyip alalım. Çabuk çabuk alalım ve parti gelsin bakalım. 103, 109'dan ne çıkacak? Hadi İspanya. Güzel bir oyuncu gelsin lütfen. Santrafor. Kim bu Porto? Kim? Samu. Neyse idare eder. Vlahovic'in yerine koyarız biz bunu. Şuradan mağazaya gidelim. 4600 tane cevherimiz oldu. Şuradan 3000'lik paket nerede? Hangisini açsak ya? Bu yeni geldi. Bu yeni etkinlik geldi. Ben buradan açacağım bir tane. Bayağı güzel oyuncular var çünkü burada. Şuradan hemen bir 3000'lik paketimizi açalım. Geç bunu. Fake yemedim. Paketimize bastık, açıyoruz. Şimdi yeni giriş çok güzel bayağı. İtalya. Kaleci. Kim bu lan? Kimdi? Buffon ne ala? Perrin. 104 Perrin kaleci güzel. Kaleci çıkması gayet iyi oldu. Çünkü hesabımız yeni. Kaleciye ihtiyaç var. Kaleci de zor çıkan bir mevki olduğu için iyi oldu. Şimdi kulübümüze girelim. Şuradan kaleci Perrin'imizi alalım. Koyalım buraya. 91 gen olduk. Santrafor koy buraya, koyduk onu da. Bellingham'ı kimin yerine koyayım? Tadic'in yerine koyayım. Daha düşük gen olduğu için. Otomatik kur diyelim bakalım. Yeni oyuncularımızı falan getirdi ya. Şuradan hemen yedeklerimizi çıkaralım. 92 gen. 93 yana 94 olmadı. Neyse bir şey olmaz. Şurada ne varmış? Buraya gösteriyor bize. Heh, tamam biliyoruz bunu. Soyunma odasına gidelim. Soyunma odasında ne varmış? Bize yeni ifade falan vermişler. Ana afişi. Bunları geç. Tamam Bellingham ya anladık, biliyoruz bunları biliyoruz. Yeni açtık ki hesabı, o yüzden gösteriyor. Aqua Inferno'ya gidelim. Başka bir şey var mı bakalım. Burada ben Aqua'yı seçtim. Zaten etkinlik birkaç gün sonra gidiyor. En iyisi mirasları belirleme etkinliğine başlayalım. Çünkü bu etkinlik gayet iyi. Yani o kadar iyi olmasa da oynanacak düzeyde. Burada Chelsea bölümü var. Buradan işte geliyorsunuz. Buradaki 3 görevi de 3 yıldızla tamamlıyorsunuz. Ondan sonra size buradaki soruyu soruyor. Ben biliyorum bu soruyu. Cevap 0. 2 adet bundan puan veriyor, miras puanı. İşte bu topladığınız miras puanlarıyla da, evet öyle mi? Evet. Miras puanlarıyla da burayı bitiriyorsunuz ve 104 en sonunda Ricardo Carvalho veriyor. Buradan 500 cevher, 20 miras belirleme, 2 tane Mascherano, Ricardo Carvalho'yu veriyor. Bu Ricardo Carvalho bu yeni hesap için çok iyi bir oyuncu olur. Mini bilete gidelim. Mini bilette neler varmış? Şuradan bir tane 6x oyuncumuzu alalım hemen. Bronz oyuncularımızı. Evet.
Hemencecik galeriye gidelim. Bakalım hangi oyuncularımız varmış bu galeride. Şimdi bayağı oyuncu geldi. Bu sıfır hesap için fazla bakmaya gerek yok da aslında ben yeni gelen etkinliği tanıtım amacıyla da bu şeyi gösteriyorum. Mirasları belirleme etkinliğini. 109 gol gelmiş, Raul gelmiş. 109 Pirlo gelmiş, 109 Raul işte, 109 Del Piero, Ter Stegen, Zola. 108'lik Ter Stegen gelmiş. Carles Puyol. Carles Puyol da geçen günlerde kardeşime çıktı. Çok şanslı çocuk. Cidden çok şanslı çocuk. İsterseniz bunu hemen burada yapabilirim çünkü buradan mirasları belirleme bilet puanı falan veriyor ya. Ya da boş ver ya. Sizin canınızı sıkmayın. Boş boşuna uzatmayalım. Kulüp böyle bugün yedeklere girelim bakalım. Dudek'imiz var. 104 yükselmez Dudek. Yükseltmez Perrin'i. Şu Perrin'i antrenman yaptıralım. 5 seviyeye basalım. Kalecinin iyi olması lazım. Samu'yu da yükseltiriz gelecekte Mascherano çıkarsa. Sonra bakalım, başka yapacak bir şey kalmadı galiba. Öne çıkanlara durun. Bu öne çıkanlarda nerede o? Olması lazım buralarda. Festa Juninho etkinliği vardı. Herhalde onu da daha oyuna yeni başladığımız için bize göstermiyor olabilir. Yarın bakarız nasıl nasıl değil. Futbol merkezine gelelim. Buradan da bayağı oyuncu var. Ben bunları da alırım. Sizin çok fazla vaktinizi kaybetmeden bunları da gelecek günlerde gelirim kadroya koyarım. 101 sağ kanat falan. Yüzlük santrafor işimize yaramaz. Kaleci de işimize yaramaz. 101 SLO işimize yarar belki. Sule de iyi olur. Bir devrin sonuna bakalım. Burada neler var? Ha, ben burayı biliyorum. Muslera 108'lik yükseltilmiş ama. Dikkat edin yükseltilmiş olmasına. Anı kartı olarak alırsanız illaki kadronuzu almanıza gerek yok. Bugünkü kadromuz 93 gen. Bakalım kadromuz yarın nasıl olacak? Evet. 92 son, 92 sol kanat son işte. 103 santrafor Samo, 88 Vlahovic. Böyle diyor gidiyor. Vlahovic oraya mı geçmiş cidden? Sağ kanat yok mu? İrfan Can Kahveci'den daha yüksek olduğu için oraya geçmiş. Evet, mantıklı. Evet arkadaşlar, kadromuz bugünlük bu kadardı. Yarın sizlerle birlikte yeni kadromuzu oluşturmak için hedeflerimiz var. O ben şeydeki şu futbol merkezindeki oyuncuları alırım. Mirasları belirlemeyi de biraz oynarım video dışında. Ondan sonra da kadroda işte oyuncuları koyarım. 7 günün sonunda görüşürüz. Yarın görüşürüz. 7 gün sonunda da bir takipçime hesabımı vereceğim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun o vereceğim aboneye hesabım. Neyse, video bu kadardı. Yeni hesabımız böyle. İyi günler. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Ha bir de durun. Sakin olun, çıkmayın videodan. Ne oldu? Niye durdun? Kanala abone olup like atmayı unuttunuz. Ya bir tık tık yapacaksınız ya, o kadar basit. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet.
Why you always in the mood?
I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I ain't acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool, baby.